Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. ALLAH RIZASI ICIN DOGRULAR kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video yapacağım. Yaklaşık 9-10 gün bir video yapmadık. Algoritmalardan düşmek istemiyorum. Bunun sebebi de kardeşlerim, biliyorsunuz namaz üzerinde çalışıyordum. Kur'an'ı 4. kez okuyup bitirdim. Allah'a şükür. Sırf namaz üzerinde çalışmak için 4. kez okudum. Ve bitirdim. Hatta namaz videosunun ses kaydını da yaptım ama biliyorsunuz çünkü 2,5-3 saati bulan bir video ve bunun ses kaydının edit yapma, yani kesme biçme işlemi, işte görselleri koyma işlemi bayağı bir sürüyor. 2-3 günümüzü alabiliyor. Bu arada da tabii çalışıyorum. Allah izin verirse bundan sonraki video namaz videom olacak. Rabbim izin verirse haftaya Cuma gününe kadar da inşallah kanalımıza koyacağız Allah'ın izniyle. Güzel bir çalışma oldu. Her zamanki olduğu gibi yani profesyonel bir video olmayacak. Biz zaten profesyonellikle ilgilenmiyoruz. Allah'a şükür elimizden geleni yapıyoruz ama size şunu garanti ve temin ederim ki Kur'an ayetleri ışığında çok güzel bir video oldu. Belki anlatımım o kadar profesyonel olmayabilir. Belki görseller o kadar profesyonel olmayabilir. Video profesyonel olmayabilir ama Allah'ın izniyle o videoyu sonuna kadar seyredip bitirdiğinizde namazla ilgili ne varsa göstermiş olacağız size. Bugün sadece bu kısa bir videoyu, tanıtım videosunu yapmak istedim. Çok geniş, çok kapsamlı bir video. Daha önce böyle video, ben kendi şahsıma konuşuyorum, ben seyretmedim. Genelde namazla ilgili videoları seyrettiğimizde genelde insanlar namaz var diyorlar ve bunu ispatlamaya çalışıyorlar. Bazı ayetleri işte buna delil olarak gösteriyorlar. Biz çok geniş kapsamlı bir video yaptık. Sadece namaz değil, cami, ezan, abdest, dua, yani birçok şeyi çok kapsamlı 30-40 ayetin üzerinde bir çalışma yaptık. Çok geniş kapsamlı bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Umarım beklentilerinizi karşılar. Şimdilik fazla sözü uzatmayacağım. Dediğim gibi bu videoyu sadece algoritmalardan düşmemek için yapıyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Namaz videomuz Allah'ın izniyle gelecek hafta Cuma'ya kadar publish yapacağız. Yani kanalımıza koyacağız Allah'ın izniyle. Şimdilik kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet olun ve Kur'an-ı Kerim'de okumayı unutmayın.